Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok mu çok basit, yani basitin de basiti diyebilirim, bir örgü modeli paylaşacağım. Örgümüz çok güzel duruyor. Her örgü modeline gidebilecek bir örgü. Onun için şu şekilde bir ipim var arkadaşlar. Ören Bayan Star. Şöyle göstereyim. 100 gram 300 milim uzunluğunda, orta kalınlıkta bir ip arkadaşlarım. Şişlerim de ona uygun. Şöyle 3,5 milimlik şişler arkadaşlar. Ben daha önce şöyle bir dibini başladım. Videomuz çabuk ilerlesin diye. Modelimiz 5 ve 5'in katlarıyla ilerliyor. 6 sırada tamamlanıyor. Gerçekten örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Bu arada birazcık heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüze geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, dediğim gibi 5 ve 5'in katlarıyla ilerliyor. Artı 5 ilmek alıyoruz modelimize. Modelimiz tam çıksın diye sizler ne örmek isterseniz ona göre 5 ve 5'in katlarıyla ilmek sayınızı ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle 20-25 ilmekten başladım arkadaşlar. 2 sıra haroşa lastik yaptım. Sizler isterseniz farklı lastik de kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin birinci sırası ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi düz olarak devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Modelimiz gerçekten çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilecek ve çok çabuk ilerliyor, çok hızlı ilerliyor. Bebek örgülerinizde, anne yeleklerinizde, atkılarda, berelerde kullanabileceğiniz harika bir model. Şu anda aklıma gelemeyecek bir sürü alanda kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Bir sıra düz ördük. Şimdi arka taraf ikinci yüzünde ilmeklerimizin hepsini ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İp bizden yana. İlmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar bu şekilde ters olarak devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Burayı hızlı geçiyorum arkadaşlarım. Bu şekilde. Evet, sıra sonuna geldik. Son bir ilmek ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz arkadaşlarım. Şimdi kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Burada 3 ters öreceğiz. İp bizden yana. 1, 2 ve 3. 3 ters örüyoruz kenar ilmeğinden sonra 2 düz örüyoruz. 1 ve 2. Yine ip bizden yana 3 ters. 1, 2 ve 3. 2 düz. 1, 2. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 2 düz, 3 ters. Yine ip bizden yana 3 tane ters örüyoruz. 1, 2 ve 3. 2 düz. 1 ve 2. 3 ters. 1, 2 ve 3. Yine 2 düz örüyoruz. Son kenara 3 ters kalıyor arkadaşlarım. Kenar ilmeğinden hariç. 2 ve 3. Ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde 3. sıramı tamamladım. 4. sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve 3 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3. 2 ters. 1, 2. Yine 1, 2, 3 düz. 1, 2 ters. 1, 2, 3 düz ve 1, 2 ters. 1, 2, 3 düz ve 1, 2 ters. 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde 4. sıramızı tamamladık arkadaşlar. 5. sıradayız. Ön tarafındayız modelimizin. Şimdi terslerimizi hep ters öreceğiz zaten. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Şimdi iki düzümüzün yerlerini değiştireceğiz. Şöyle arkadan öndeki düzü alıyoruz. Ön taraftan da arkadaki ilmeğimizi, düz ilmeğimizi alıyoruz ve ön tarafa geçiriyoruz. Bu şekilde yerlerini değiştirdik. Sonra düz ilmeğimizi bir kere ördük. Şişten çıkarmadık. Bir tane artırdık ve bir kere daha ördük. Arkadaki düz ilmeği yine düz olarak ördük. Bu şekilde arkadaşlar. 3 tane tersimizi örüyoruz. 2 ve 3. Yine modelimizi kurduğumuz yere iki düz ilmeğimize geldik. İlmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Bu şekilde sağ şişimizi aldık. Arkadan öndeki düz ilmeği tuttuk. Arkada taraftaki yani ilmeğin öndeki ilmeğin arkasındaki düz ilmeği de ön tarafa aldık. Bu şekilde. Sonra öndekini bir kere örüyoruz, bir artırıyoruz, bir kere daha örüyoruz ve düz ilmeğimizi yine örüyoruz. Arkadakini tek olarak örüyoruz. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz ön tarafta. 1, 2, 3 tersimizi ördük. 2 ilmeğimiz var. Yerlerini değiştiriyoruz şu şekilde.
Değiştirdik. Şimdi öndeki ilmeğimizi bir kere ördük, bir artırdık, bir kere daha ördük. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Arkadaki ilmeği tek başına bir kere örüyoruz sadece. 3 tersimizi örüyoruz. 2 ve 3. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şöyle onu 1, 1 artırıyoruz ve 3 ilmek çıkartıyoruz. Arkadakini bir kere örüyoruz. Yine 3 tersimizi örüyoruz. 5. sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi 6. sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. 3 tane düzümüzü 1, 2, 3 ördük. Bakın burada 4 ilmek oldu 2 ilmekten. Tek olanı hemen ters olarak örüyoruz. Buradaki 3 ilmeğimizi de üçünü birden şu şekilde bir kere de yine ters örüyoruz. Tek ilmeğe düşürüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 düzümüzü ördük. İlk ilmeğimizi tek olarak ördük ve 3'e çıkardığımız ilmeğin üçünü beraber bir kere de ters olarak ördük. Ve aynı ilmek sayımıza geri döndük. 3 düzümüzü örüyoruz. Tek olan ilmeğimizi bir kere de ters örüyoruz. Üçünü beraber şöyle ters olarak ilmeklerimizi alıyoruz. Yine 1, 2, 3 düzümüzü örüyoruz. Bir ters ve 3 ilmeğimizi birden ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3 düzümüzü ördük. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Bu şekilde arkadaşlarım beraber bir kere modelimizi kurmuş olduk. Model kendini ördükçe gösteren bir model. Dilerseniz hemen bir kere daha kuralım hızlı bir şekilde arkadaşlarım. Şimdi sıra sonuna kadar aşağıda yapmış olduğumuzu yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Hemen ben kamera arkasında sıra sonuna geleyim. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi arka tarafından bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp benden yana şöyle hızlı bir şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. İkinci model, ikinci sıra arka yüzü arkadaşlarım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldik.
İkinci sıramızı da tamamlamış olduk. Üçüncü sıramıza geldik arkadaşlar. Üçüncü sırada modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Yani 3 tane ters ilmek örüyoruz. 1, 2 ve 3. 2 düzümüzü yine örüyoruz. 1, 2. İp bizden yana 3 ters. 1, 2 ve 3. 1, 2 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3 ters. Kenar ilmeğini de ters olarak ördük ve sıramızı tamamladık. Üçüncü sıra bitti. Dördüncü sıra arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve 1, 2, 3 tane düz, 1, 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2 ters. Bu şekilde dördüncü sıramızı da tamamlıyoruz. Bakın modelimiz daha ikinci modelin yarısında ve ne kadar çabuk ilerledi görüyorsunuz. Arkadaşlar 2 günde bir bebek yeleği yapabileceğiniz bir model. Hem erkek çocuklarına hem kız çocuklarımıza yakışacak harika bir model. Evet, dördüncü sırayı bitirdik. Beşinci sırada modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3 tersimizi ördük. Burada ne yapmıştık? 2 ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorduk. Arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği arkaya bu şekilde aldık. Sonra öndeki ilmeği bir kere ördük, bir artırdık, bir kere daha düz olarak ördük. Arkadakini tek olarak ördük. 1, 2, 3 tersimizi yine ördük. 2 ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arkadaki ilmeği ön tarafa aldıktan sonra şöyle bir kere ördük, bir artırdık, bir kere daha ördük, 3 ilmek çıkardık ve arkadakini tek olarak ördük. 1, 2, 3 ters. Model gerçekten eliniz alışınca o kadar hızlı ilerliyor ki yani bunu ben mi yaptım diye düşünüyorsunuz. Bu kadar nasıl örebildim? Evet. Bu şekilde yerlerini değiştirdik. 1, 2 ve şöyle 3. Ters örecektim. Arkadakini de düz olarak örüyoruz. Sonra ters örgülerimizi örüyoruz. 5. sıramızda tamamlıyoruz. 6. sıra arka yüzde. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. 3 düzümü örüyorum.
Şimdi burada artırmış olduğum ilmekler arkada, öndeki tek. Teki ters olarak örüyorum. 3 ilmeğimi beraber bir kere de örüyorum. 1, 2, 3 düz, tekini tek olarak ters örüyorum. 3 ilmeğimi beraber şöyle bir kere de ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 düz, bir tane ters, üçünü beraber ters örüyorum. 1, 2, 3 düz, bir tek olarak ters örüyorum. Üçünü beraber ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeğini de ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlarım, modelimizi iki kere beraber kurduk. Dediğim gibi model kendini ördükçe gösteren bir model. Daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi göstereyim. Bakın kabartmalı duruyor. Şu anda kameradan net belli olmasa da yani çok hoş, hem saç örgüsü gibi hem de şuraları tomurcuk tomurcuk nohut gibi duran hoş bir örgü modeli arkadaşlar. Her örgü türüne gidebilecek, hem kolay hem de çok çabuk ilerleyen bir model. Arka tarafı da bu şekilde. Yine arka tarafı da model gibi duruyor. Ön tarafı da aynı şekilde. Çok güzel ve çok hızlı ilerleyen, çok yani nasıl anlatabileceğimi de şaşırdım arkadaşlar. Neyse artık. Burada bana iyi güleceksiniz. Hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgilerimle arkadaşlarım.